Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili dokuzuncu sınıf arkadaşlarım. Bugün ne yapıyoruz? Isı, sıcaklık ve genleşme konumuzun e, diğer soru çözümünü yapıyoruz sevgili gençler. Evet, hal değişimiyle ilgili bir soru. Deri seviyesinde ısı, ısıca yalıtılmış bir kaptaki su buz karışımı ısıtıldığında kaptaki suyun kütlesinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buz tamamen eridiğine göre e, başlangıçtaki suyun kütlesinin buzun kütlesine oranı nedir demiş. E şimdi sevgili arkadaşlar burada birazcık e, basit bir soru. Başlangıçtaki e, su kütlesi neymiş? M imiş. E, buzun tamamı eri, eriyor diyor. E, su kütlesi iki M'e çıkmış. Su kütlesinin iki M'e çıkmasının sebebi bir M gram buz erimiş olmasıdır. Dolayısıyla bunları oranlarsam sonucum bir şeklinde karşıma çıkar sevgili gençler. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. K L M kaplarında belirtilen sıcaklıklarda su buz karışımları bulunmaktadır. E, buna göre kaplar yeterince bekletilirse hangi kaplardaki buz kütlesi kesinlikle artar? Şimdi su sıfır derecede, buz eksi yirmi derecede. Şimdi suyun ısı verme şansı olmadığı için arkadaşlar ne yapacak? E, hal değiştirmeye başlayacak. Çünkü tam hal değiştirme sıcaklığında e, buzun da eksi sıfırdan daha küçük bir değerde olduğundan dolayı burada suyu dondurmaya başlayacak. Dolayısıyla K kabındaki buz kütlesi kesinlikle artar. Buraya bakıyorum. Buz bu defa hal değiştirme sıcaklığında, su ise sıfırdan büyük. Dolayısıyla su buzu bu defa eritecek. Buradaki buz kütlesi azalacak. Şimdi burada sevgili arkadaşlar kesinlikle artar dediği için E, buz eksi, eksi otuz santigrat derecede, su ise yirmi santigrat derecede. Burada kesin bir değişimden bahsedebilmemiz için arkadaşlar kütleleri bilmemiz lazım. Neden? Çünkü su sıfır dereceden büyük, buz ise sıfır dereceden küçük. E hocam burada hiç kütle mütle karıştırmadınız. Hani burada niye böyle oldu? Arkadaşlar bakın burada su sıfır derecede hal değiştirme noktasında, burada ise buz hal değiştirme noktasında. Dolayısıyla burada direkt ısı alışverişinde E, buz kütlesi ya da su kütlesinde bir değişim olacak. Niye? Çünkü hal değiştirme sıcaklığında adamlar. Ama burada böyle bir durum olmadığı için kütleleri bilmeden kesin bir yorum yapamam sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Isıcıya yalıtılmış bir kapta sıfır, sıfır T iki zaman aralığında bir ısıtıcıyla ısıtıldığında sıvı kütlesinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Başlangıçtaki sıvı bir karışımdır. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi sevgili gençler burada e, sıvıyı ısıtırken kütle azalmış. Daha sonra kütlem sabit kalmış. Demek ki sıfır T bir aralığında burada bir buharlaşma e, olayı oluyor. Yani içeride farklı bir madde var. Eğer hocam nereden anladınız? Yani hepsi buharlaşmış olamaz mı?
Arkadaşlar bakın hep ısıtılmış, hep ısıtılmış, aynı, sadece aynı madde olsaydı kütlemiz hep azalmak durumundaydı. Ama burada ne olmuş? Belli bir yerden sonra sabit kalmış. Demek ki e, atıyorum burada nasıl bir şey olabilir? Şöyle bir şey olabilir. Mesela e, belli bir miktar su, belli bir miktarda alkol olabilir. Mesela suyun e, kaynama noktası yüz santigrat derecede, alkolünki ise yetmiş santigrat derecede. E, dolayısıyla önce buradan alkol buharlaşacaktır. Dolayısıyla e, başlangıçta sıvı bir karışımdır diyebilirim. sıfır T bir zaman aralığında sıvının sıcaklığı artmıştır diyor. E şimdi gençler, E, hal değişimi esnasında sıcaklık ne yapıyordu? Sabit kalıyordu. Alkol buharlaştığı için o karışım aldığı ısıyı alkolü buharlaştırmak için kullanıyor. Bu yalan. T bir T iki aralığında sıvının öz kütlesi azalmıştır. Şimdi burada sabit kaldığı andan itibaren gençler artık alkol gitti. Suyu ısıtmaya devam ettiğim için sıcaklığı artıyor. Sıcaklığı artan suyun ne yapar? Öz kütlesi azalmış olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği, yani bir ve üç olmuş olur sevgili dokuzuncu sınıf arkadaşım. Evet, düşey kesiti şekilde verilen kalorifer peteğine kombiden ısı enerjisi gelerek peteklerin odayı ısıtması sağlanmaktadır. Buna göre kombiden ısı aktarımı ve peteğin odayı ısıtması e, için kullanılan en etkili yöntem odamızı ısıtması için ne olmalı gençler? Konveksiyonel bir e, olay olmalı. Çünkü odada gaz var. Gazla bir akışkan olduğu için e, konveksiyonel olarak ısınır. Şimdi ışıma iletim. Arkadaşlar petek katı olduğu için katı da ısınma yöntemi, ısınmanın yöntemi iletim yoluydu. Işımayı da hatırlayalım. Işıma neydi? E, maddesel ortama ihtiyaç duyulmadan ışınların radyasyon yoluyla yayılması idi sevgili gençler. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Şimdi genleşme ile ilgili kısmımıza bakıyoruz gençler. Farklı metallerden yapılmış yarıçapları R olan düzgün ve türdeş K halkası ile türdeş L küresinin sıcaklıkları birbirine eşittir. Tamam, harika. K halkası ve L küresinin genleşme katsayıları arasında K büyük L e, ilişki K büyük L olduğuna göre K halkası ve L küresi ısıtılırsa L küresi K halkasından geçer. E şimdi gençler bunların ikisini de ısıttım. K'nın genleşme katsayısı daha fazla olduğu için yarıçapı daha fazla büyüdü. Bunun yarıçapı biraz daha az büyüdü. Dolayısıyla bunu bunun içinden ne yapabilirim? Geçirebilirim. Bir okey. K halkası ve L küresi soğutulursa L küresi K halkası içinden geçemez. Şimdi gençler genleşme katsayısı büyük olan ısındığında daha fazla büyüyorsa soğuduğunda daha fazla küçülecek. Dolayısıyla e, soğuttuğumda K'nin yarıçapı L'den daha küçük olmuş olacak. Dolayısıyla L K'nin içinden geçemez. Doğru. K halkası ısıtılırsa L küresi K'dan geçer. Tabii ki K'yı ısıtırsam genleşir. Genleşirse yarıçapı büyür. Yarıçapı büyürse L içerisinden geçer. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne olmuş olur sevgili gençler? E şıkkı olmuş olur. Evet, ısının yayılma yolları ile ilgili iletim ve konveksiyonda maddesel ortam gerekir. Doğru. Koyu renkli cisimler ışımayla ısı, ısıyı hızlı soğurur. Doğru. Işımayla ısının yayılması boşlukta da gerçekleşir. Tabii ki arkadaşlar güneşin dünyamızı ısıtması bu yolla gerçekleşiyor demiştik. Dolayısıyla burada da E seçeneği diyelim. Ee, koyu renkli cisimler, buna da bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela e, yaz gelince ne yapıyoruz? Koyu renkli değil daha çok açık renkli e, giysiler tercih ediyoruz. Bunun sebebi e, o koyu renklilerin ışığı soğur, soğurup bizi daha fazla sıcak e, hissettirmeleridir diyebiliriz. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. K L M metal çubuklarının ilk durumları şekil birde verilmiştir. Bu metal çubuklar soğutulursa hmm, şekil ikideki duruma gelmektedir. Buna göre metal çubukların genleşme katsayıları K L M arasındaki ilişki nedir? Şimdi gençler burada nasıl düşünüyorduk? Şunu ortadan bölüyorduk hemen. Bir K M'yi düşünüyoruz, bir M L'yi düşünüyoruz. Şimdi böldüğümde K M'yi düşünüyorum. Bakın K M'den daha çok e, kısalmış, daha çok büzüşmüş. O zaman e, K'nin genleşme katsayısı M'den ne olmak durumunda? Daha büyük olmak durumunda. Buraya baktığımda ise M ve L'yi düşünün. M iç bükey duruma gelirken L dışarıda kalmış. O zaman burada da M L'den daha çok kısalmış demektir. Dolayısıyla M'nin genleşme katsayısı L'den büyük demektir. Dolayısıyla K büyük, M büyük, L yani B seçeneği olur sorumun doğru cevabı sevgili gönül dostları. Şimdi diğer bir arkadaşıma bakıyorum. K L M maddelerinin ilk boyları, uzama miktarları ve sıcaklık değişimleri tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Hmm. iki L T değiştirdim, iki A uzadı. üç L T değiştirdim, üç A uzadı. Bakın arkadaşlar iki L, iki A, üç L, üç A sıcaklık değişimleri aynı. O halde K ve M aynı olabilir kesinlikle. K ve M aynı olabilir. Neden? Çünkü ikileri, üçleri silin. Ne oldu bakın? Ee, şey oldu. Siz söyleyin adını. Eşit miktarda uzamış oldular. Yani L'leri bir A kadar uzayacaktı. Dolayısıyla K ve M aynı olabilir. L'ye baktığımda ise sevgili gençler bunun sıcaklığını iki T değiştirmişim. Ancak bu an ne kadar uzayabilmiş? iki A kadar uzayabilmiş. Dolayısıyla K ve M aynı.
L ise farklı bir maddedir. Ne yapabilirim diyebilirim. Çünkü aynı olsaydı o da aynı miktarda uzamak durumunda kalır idi sevgili gençler. Düşey kesitli şekilde verilen K L M kaplarında sırasıyla iki H H yüksekliğinde sıvılar bulunmaktadır. Kapların içerisinde sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında yükselme miktarları H K, H L, H M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kaplardaki şey, e, miktar genleşme dikkate alınmıyor dedi. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. S çarpı iki H, iki S çarpı H, iki S çarpı H. Burada neyimiz var? Aynı miktarda sıvılarımız var. Yani hepsinin kütlesi M ya da hepsinin hacmi V kadar diyelim. Bir de ne yaptı gençler bunlara? Sıcaklıkları eşit miktarda arttıracak şekilde ısı verdi. O zaman neydi formülüm hatırlayalım. Delta V eşittir V sıfır çarpı alfa çarpı delta T'ydi. Şimdi hacimlerim aynı. Alfalarım aynı çünkü aynı sıvılar. Delta T'lerim de aynı. Dolayısıyla hepsinin genleşme miktarı aynı olacak. Şimdi burada L kadar yükselmiş olsun. Şimdi yükselme miktarım ne kadar olmuş oldu? S çarpı L kadar. O halde burada da L kadar yükselecek. Ancak buradaki kabımın genişliği iki S olduğundan dolayı L bölü iki kadar yükselecek. Dolayısıyla K ve M aynı miktarda yükselirken bunlar L'den daha fazla yükselmiş oldu sevgili gençler. Cevabım B seçeneği olmuş oldu. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Isıca yalıtılmış bir kapta bulunan eksi on santigrat derecede sıcaklığındaki beş gram buz bir atmosfer basınç altında ısıtılarak altmış santigrat derecede sıcaklığında suya dönüştürülüyor. Buna göre sistemin sıcaklığının ısıya bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler öncelikle bir suyu ne yaparım? Eksi ondan sıfıra getiririm. Q bir dedim. Eksi ondan sıfıra getir suyu. beş çarpı buzun ay suyu eksi ondan sıfıra getireceğim. Buzu eksi ondan sıfıra getireceğim. beş çarpı sıfır beş çarpı ondan sıfıra geldiğimde sıcaklığım on artmış oldu. Dolayısıyla buradan e, yirmi beş kalorilik bir ısı gerekti. Daha sonra buzum sıfır dereceye geldikten sonra buzu ne yapacağım arkadaşlar? Eriteceğim. Kütlem beş gram. Erime ısım seksen kalori. dört yüz kalori ısı vereceğim. Buzu eriteceğim. Daha sonra da son olarak beş gram su var elimde sıfır santigrat derecede. Kaça getireceğim onu? altmışa getireceğim. Dolayısıyla Q üç eşittir üç yüz kalori. Evet. Şimdi eksi ondan sıfır, eksi ondan sıfıra geldi. yirmi beş kalori aldı, doğru. Ama dört yüz kalori, burada üç yüz yirmi beş var, yanlış. Bakın burada yirmi beş aldı, sıfıra geldi. dört yüz aldı, eridi tamamen, dört yüz yirmi beşe geldi. üç yüz aldı, altmış dereceye çıktı. İşte sorumun cevabı nedir arkadaşlar? Bu delikanlıdır diyebilirim. Diğerlerine bakalım. Evet, burada yirmi beşe üç yüz, yirmi beşe iki yüz elli, yirmi beşe iki yüz yirmi beş, bunların hepsi yanlış sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bu B seçeneğidir büyük ihtimalle. B seçeneği olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz ve burada da ısı, sıcaklık ve genleşme konumuzu tamamen bitirmiş oluruz sevgili dokuzuncu sınıf arkadaşım. Kendine çok iyi bak, çalışmalarına devam et. İyi günler diliyorum.